Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda epilepsi hastalarında beslenmeye değineceğim. Normal şartlarda epilepsi hastalarında e, beslenmenin değiştirilmesine, hastanın diyet düzeninin değiştirilmesine çok fazla gereksinim yoktur. Fakat yapılan araştırmalar bize şunu gösteriyor. Ketojenik diyetle beslenmenin, yani doymamış yağ asitlerinden zengin e, beslenmenin hayvanda beyin hücrelerine e, olumlu katkıda bulunacağı, özellikle nöbetler sırasında meydana gelen nöronal hasara, yani sinir hücreleri hasarına destekte bulunacağı söyleniyor. Bunun için e, daha önceden Proplan'ın NeuroCare diye bir e, maması vardı. Fakat artık maalesef ülkemizde e, satışı yapılmıyor, e, ülkeye getirilmiyor. E, biz de daha önceden bu mamayı oldukça sık kullanıyorduk. Fakat şu an e, normal e, hipoalerjenik tarzda diyetler, yani alerji e, için kullanılan diyetlere ek olarak e, günlük yaklaşık bir çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağı katkısı takviyesi hastalarda e, yeterli doymamış yağ asidi e, ihtiyacını karşılayacaktır. Bir nevi ketojenik diyete takviyede bulunacaktır. Bunun yanında tabii maalesef e, ülkemizde bulunması oldukça zor olsa da e, C B D oillerin, yani e, tıbbi kenevir yağlarının epilepsi tedavilerinde olumlu yönleri olduğu e, söyleniyor hem insanlarda hem de hayvanlar üzerinde. Ülkemizde de tam olarak yüzde yüz C B D oil olmasa da bazı e, yem katkı firmalarının e, kenevir yağı içerikli, e, tıbbi kenevir içerikli, yani kanabis içerikli ürünleri mevcuttur. Bunu hekimlerinizden öğrenebilirsiniz. Normal e, epilepsi tedavisinin yanında bunların destek olarak kullanılmasının nöbetin sıklığında, sayısında ve şiddetinde azalmalara e, sebep olacağı, yani nöbetin sayısı, sıklığı ve şiddetini azaltacağı yayınlarda, bilimsel makalelerde bildirilmiştir. Teşekkür ederim.